Efendim herkese merhabalar. Serap Çiçeği ismini koyduğumuz Kürdi besteyi siz dostlarımız notalarını istediniz ve icrasının nasıl olduğunu merak ettiğini söylediniz. Ben de sizler için bu eseri yakinen sizin de görüp duyabileceğiniz şekilde icra edeceğim ve birinci bölümle birlikte başlıyoruz. Öncelikle Kürdi makamı hakkında biraz bilgi verelim. Bu makamın dizisi ney üzerinde size yaklaşarak göstereceğim. Hemen hemen radyolarda dinlediğiniz, size dayatılan fix makam haline gelmiş, popüler müzikte en çok kullanılan ve arabesk müzikte en çok kullanılan makam Kürdi. Peki Türk müziğinde Kürdi makamı kullanılmıyor mu? Tabii ki kullanılıyor ama bu kısır döngü ra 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 ra. Kulağınıza aşina olan, en aşina olan makamlardan bir tanesi Kürdi makamı. Kürdi makamının Kürt ile hiçbir ilgisi yok. İsmi Kürdi makamı ama Doğu sentezli, Doğu müziğinin makamına yakın bir makam. Bu eserde Kürdi makamında bize ilham oldu ve bu şekilde dışa vurduk. Onun için makam hakkında size ney dersleri videomuzda muhakkak Kürdi makamını anlatacağım. Donanımlarıyla birlikte, dizisiyle birlikte. Ama az evvel ney üzerindeki baskı halini size gösterdim. Şimdi esere geçiyoruz. Önce eseri baştan sona üflüyorum.
Buraya kadar geldik. Adım adım video, bir diğer videoda notalarıyla birlikte, solfejiyle birlikte sizlere anlatmış olacağım.